Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar Metin 2 serisine başlayacağız. Metin 2'ye tesadüf yeni bir server geldi. Ben de hani yeni oyun arıyordum zaten. MMORPG oyunları seviyorum. İki tane oynadığım oyundan da memnun kalmadım. En son Metin 2'de yeni server açıldığını duyunca hemen işte abimle birlikte Metin 2 serverına başladık arkadaşlar. Şu anda oynadığım server Almanya sunucusu ama Türkiye'de de aynı şekilde aynı zamanda yeni sunucu açıldı. Bu sunucu bugün açıldı ve ekstra bonusları var. Fakat bu sunucuya herkes giremiyor. Biraz yanlış bilmiyorsam premium falan satın almanız gerekiyor. Premiumla giriş var şu anda. Emerald diye bir şey getirdiler. O yüzden başladım açıkçası. Eğer ki direkt herkes girebiliyor olsaydı büyük ihtimalle başlamayacaktım. Sebebi de şu. Biliyorsunuz oyunda çok fazla bot hesap falan oluyor. Ama burada bayağı bir engellemişler. Yani şu anki gözüken vaziyet o. O yüzden de başlama kararı aldık. İnşallah güzel bir ilerleme kat edeceğiz. Ben bu arada Metin 2'yi yani çok bilmiyorum. Hiç bilmiyorum desem de yeridir yani ama şöyle basit şeylerini biliyorum işte hani mesela ortalama zarardır, saldırıdır, işte ninja ne yapar filan. Böyle basit temel şeyleri biliyorum ama oyunda çok fazla bir deneyimim yok. Hani yıllar önce de çok fazla oynamadım Metin 2. Ben genellikle işte Knight Online oynadım, Silk Road falan oynadım ama Metin 2'de çok vakit geçirmedim. Ama Metin 2 oynamayı da biliyorum yani sıfır değilim de. Ama dediğim gibi eksiklerim çok fazla. Bu oyunda yani maksimum çıkabileceğimiz seviyeye kadar da yükselmeye çalışacağım. Oyunu çöze çöze kademe kademe ilerleyeceğim. Hem başlamak isteyen arkadaşlar vesaire olursa da rehberlik niteliğinde olur. Çünkü ben de bilmediğim için detaylı bir şekilde oyunu anlatarak ilerleyeceğim. Ben Almanya sunucusunda olduğum için bir tık pahalı. Oyuna buraya giriş 6 euro arkadaşlar. Türkiye'de oynamak isteyenler yaklaşık 85 yok pardon 59 TL veriyorlar. Burada ben bir başlangıç paketi satın alacağım. Şu anlık üzerimde yok. Birazdan videonun ilerleyen dakikalarında göreceksiniz. Bir tane binek almayı düşünüyorum. XP bonusu ve saldırı bonusunu beğendim. Oyun Türkçe oynanabiliyor Almanya sunucusunda olsanız bile. O yüzden çok zorlanmayacağız yani. Mesela abim sadece Türkçe bildiği için mesela o direkt Türkçe kullanıyor. Ben de Türkçe kullanıyorum ki rahat alışveriş vesaire yapabilirim Türklerle. Çünkü oyunda Türk oyuncu sayısı da fazla. O hani Almanca olduğu zaman isimler falan değişiyor. Karıştırma olabiliyor. Ben oyunun Almancasına hiç alışık değilim. Türkçesine daha çok alışığım. O yüzden Türkçeyi tercih ediyorum. Şu bineği almayı düşünüyorum. Bu XP bonus falan veriyor. Bir de onun haricinde büyük ihtimalle bu iki kat daha fazla drop düşüren eşyayı alabilirim. Yeni serverda evet başlangıç için para vermeniz gerekiyor oyuna. Fakat şöyle farklı bonuslar var. Oyunda daha fazla XP geliyor, daha fazla drop, yani biraz daha hızlandırılmış farklı olanaklar sağlayan bir sunucu. Ve dediğim gibi biraz ücretli olması hilelerin biraz daha önüne geçmesini sağlayacaktır. O yönden daha avantajlı bence. Bu oyunda da yine Diğer oyunlarda olduğu gibi bildiğiniz gibi Young fiyatı, işte GB fiyatı gibi düşünün. O tarz şeyler var. Ben şu anda öyle bir amacım yok. Tamamen hobi amaçlı oynayacağım. İlerlemeye çalışacağım. Son seviyeye kadar da getirmeye çalışacağım hesabı. Desteklerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Oynamayı seven arkadaşlar varsa birlikte de oynayabiliriz. Bu arada Türkiye'den de oyunu Almanca yapıp direkt Almanya sunucusuna da girebilirsiniz oynamak isteyenler. Bu sunucu biraz daha sakin olduğu için burayı tercih ediyorum. Haliyle Türk serverında çok daha fazla bot falan oluyor. O yüzden ben pek sevmiyorum. Buradaki GM'ler falan çok daha ilgili arkadaşlar bana kalırsa. Her neyse şimdi bu kısımları biraz atlatacağım. Biraz kasmaya başlayayım. Şimdi marketten gerekli bineğimi ve şeyimi de satın alacağım. Drop düşürmeyi vesaire. Binekle onu almak yaklaşık 15 euroya falan mal olacak bana. Haliyle burası Türkiye'ye göre biraz daha pahalı arkadaşlar. Tabii ki getirisi de ona göre farklı olacak ilerleyen zamanlarda. Görüşmek üzere inşallah bu server bu sefer aradığım server olur. Yani sürekli oyun bırakıp yeniden başlamaktan sıkıldım. MMORPG oynamayı da sevdiğim için devam edeceğiz arkadaşlar. Umarım iyi yerlere geleceğiz. Evet arkadaşlar, 22. seviyeye ulaştık. Şu anda AFK farmı yapıyoruz. Benim sürekli bilgisayar başındayım, çalışıyorum vesaire ama sürekli vaktim olmuyor elle farmlamaya falan. Hani vakit sıkıntısı çektiğimiz zaman böyle AFK bırakıp kasıyoruz. Şu anda otomatik avda kasılıyor. Otomatik avda diğer oyunlardaki bilenler bilir, Genie olsun, Rova Asistan, ona benzer bir sistem. İksir falan koyuyorsunuz buraya. Otomatik atak yapıyor. Okçuda beceriye falan çok gerek kalmıyor. Şu an biz zaten şeyiz. Normalde ninjayız. Hani yakın menzilliyiz de şimdilik XP kassın diye böyle yaptık. Temel seviye aldığımız şeyler var. İşte XP arttırma, eşya düşürme vesaire. Server'ın da kendi bonusları var. Gayet güzel XP geliyor şu anda. Burada 30'a kadar falan kasmayı düşünüyoruz. Şöyle eşyaları falan da göstereyim. Bir tane pet aldım ekstra. %15 canavarlara karşı güç veriyor. XP 30 veriyor. Şöyle bir şey var. <coughs> Bileniniz varsa yazabilir. Petin üstünde, bineğin üstündeyken okları yavaş atıyor. Sebebini bilmiyorum. Animasyon sıkıntısı mı yoksa gerçekten yavaş mı atıyor? Onu tam çözemedim. Sanki böyle daha seri vuruyor diye binekten indik. Yani okçu galiba binek üstünde iyi vuruş yapamıyor. Yani seri vuramıyor galiba. O yüzden bu şekilde kasıyorum ama bilen varsa yazsın. Acaba animasyonda mı sıkıntı var? Yanlış mı görüyoruz diye. O yüzden şimdilik bu şekilde kasıyoruz. Gayet güzel ilerliyor. 30 level'da tekrar sizlere paylaşımda bulunurum. Şu anda bu şey çırak sandığından vesaire çıktı. Ben de oyunu yeni yeni öğrendiğim için 20. seviyede şu pot çıktı. Bunu işte otomatik av varken kullanacağız. Şu anda da çalıştığım için 1-2 saat bu şekilde takılacak. Ondan sonra ilgilenip farklı bir yere koymayı düşünüyoruz. Nesne Market'ten oto avda satın almayı düşünüyorum. Hani otopot için falan. Böyle XP kasarken falan AFK iken değerlendirebiliyoruz. Metin taşlarından birkaç tane kitap düşürdüm şöyle. Birkaç tane de abimde var. Burada 3 tane değerli taş parçası çıktı. Bunlar para ediyordu diye hatırlıyorum. Şu anda hedefimiz böyle burada 30 olup daha sonra işte ork dişidir vesaire bu tarz şeyler kasmaya çalışacağız. Server başında onlar para edebiliyor. Hani satın alanlar vesaire oluyor. Biraz sermaye yapıp kademe kademe ilerleyeceğiz yani. Oyunda çok uzman değiliz ama işte zamanla çözüp bu şekilde ilerleyeceğiz. Sizlerle de paylaşırım zaten. Evet, ilk gün videosu bu şekilde olsun arkadaşlar. Bunu zaten burada 30 level'a kadar bırakacağım. Şu an gayet güzel kasılıyor. Bilmeyen arkadaşlar için göstereyim. Zaten sürekli 10 level'da bir görev silahı veriyor bize. Bu da bayağı bir güçlü, oyunda avantaj sağlıyor. Bir de bu serverda şöyle bir şey var. Yaratıkların canı %10 düşürülmüş. Bizim de atağımız %10 daha fazla diğer serverlara göre, bilginiz olsun. Hani bu server bir tık daha kolay ve bir ay boyunca serverın ilk bir ayında şöyle bir şey çıktı. Bakayım bir bonus bir şey var mı? Server'ın ilk ayında arkadaşlar %200 daha fazla XP ve drop var. O yüzden de başlayacaklar için hani iyi bir fırsat. Server'ın başında bayağı bir etkinlik vesaire de var harici. Şu an hani hızlı kasılıyor, o yüzden. Tavsiye ederim, hani oynamak isteyenler için güzel bir başlangıç olur yeni server hem de. Biz Almanya serverındayız bu arada, tekrardan belirteyim. Ama siz isterseniz yine o zümrüt üyeliği vesaire alıp şey yapabilirsiniz. Türk serverında da oynayabilirsiniz. Türkiye'de de aynı şekilde açıldı. Almanya sunucusu biraz daha sakin ama hani boş da değil. Yine kalabalık yani, slotlarda genelde adam oluyor. Ama Türkiye serverı çok daha kalabalık. Tabii ki şöyle farklar da var. Burada nesne market daha pahalı. Euro cinsinden olduğu için. Ama tabii oyunun geliri de ona göre. Hani satanlar için vesaire söylüyorum. Bizim şu anlık öyle bir amacımız yok. Hobi olarak kasıyoruz. Her neyse arkadaşlar, videoyu beğenip yorum yazarsanız, kanalda abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.